Şimdi Almanya dikkat çeken bir ülke. Doğrusu Kürt meselesinde de e, tutuculuğuyla e, neredeyse Türkiye'den çok ayrı bir noktada değil. Kürtlere karşı e, ciddi bir ön yargı var ve hala devam ediyor. Bunu e, P K K üzerinden de Kürt meselesini kriminalize ederek zaman zaman gösteriyor ne yazık ki. E, geçtiğimiz haftada Almanya'da DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan bir dizi temasta bulundu. Birçok yetkiliyle görüştü. Halka açık toplantılar da gerçekleştirdi. Sayın Tuncer Bakırhan, bu gezide gerçekleşen resmi görüşmelere ilişkin de yorumlarınızı almak istiyorum. DEM Parti Almanya olarak bu ilişkilerde daha çok ne öne çıktı? Süreçle ilgili neler tartışıldı, konuşuldu? Belki Almanya'nın bu sürece dönük tutumu üzerinden de bir değişiklik var mı yok mu? Yeni bir şey görmek mümkün mü diye de sormak istiyorum. Ne dersiniz?
Evet. Eş başkanımızın katılımıyla dört gün süren yoğun bir program oldu. Bu programda sizin de ifade ettiğiniz gibi birçok vakıfla görüşüldü. Bu vakıfların bir kısmı devlete rapor hazırlayan, farklı ülkelerdeki gelişmelere ilişkin değerlendirme yapan, perspektif sunan vakıflar, siyasi partilere yakın vakıflardı. Yanı sıra Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle, müsteşarlarla görüşüldü. Parti sözcüleriyle, Türkiye ilişkilerinden sorumlu görevlileriyle bir araya gelindi. Yanı sıra Avrupa'daki Kürt toplumuyla, Türkiye'deki demokratik toplumla bir araya gelindi. İş çevreleriyle bir araya gelindi. Yalnız ben şunu söyleyeyim, yani şüphesiz başarılı, ilginin yüksek olduğu bir geziydi. Ee, Alman yetkililer şunu tekrar ifade ettiler. Be- belki siz de izlediniz basın olarak. Hem e, yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan'ın ilk değerlendirmesinin akabinde hem de on iki Mayıs'ın hemen akabinde, bu fesih kararının hemen akabinde Alman devleti hükümeti açıklama yaptı. Süreci desteklediklerini ifade ettiler. Sadece Almanya değil, Avrupa'daki birçok ülke, hatta dünyadaki birçok uluslararası kesim destek açıklamaları ifade ettiler. Ama yani bu son görüşmelerde de bunlar ifade edildi. Yalnız şöyle bir gerçeklik var. Eminim siz de farkındasınız. Yani Avrupa dediğimizde demokrat şey liberal bir uygarlıktan söz ediyoruz. Dolayısıyla e, liberal politik kültürün hakim olduğu bir yer. Yani e, Mesela e, onların gönlünden geç, geçenle yaptıkları farklı olabiliyor. Pra, e, güncel pragmatik hesaplar, ben devlet e, birimleri, çevreleri açısından söylüyorum bunu. E, demokratik kamu açısından söylemiyorum. Yani ben eminim ki Avrupa'daki tüm ülkeler şu an e, Orta Doğu'daki krizin daha fazla derinleşmesini istemiyorlar. Bunu hem liberal hem pragmatik hesapları açısından istemiyorlar. Hem çünkü oradaki e, e, gerilimin artması, savaşın kızışması, çünkü artık herkes, ya mesela doksanlı yıllarda Sayın Öcalan e, gelmekte olanın yeni bir, yani postmodern farklı veçedeki bir yeni dünya savaşı olduğunu ifade etmişti. Ama şu an tüm devlet çevreleri bunun yeni bir dünya savaşı olduğu konusunda hemfikirler. Bu konuda çok açıklama da yapıldı. Böylesi bir süreçte Avrupa'nın kendini çok kırılgan, çok e, savunmasız hissetti. Çünkü mesela bu Ukrayna-Rusya e, savaşında e, Rusya'nın te, tehditleri akabinde Amerika'nın, yani Trump'ın şahsına münhasır siyasetinin yarattığı e, kaygılar Avrupa'yı e, çok e, kırılgan olduğu konusunda hissettirdi. E, bu da birçok konuyu idare etme temelinde bir e, dönemsel olarak bir siyaset geliştirmelerine yol açıyor. Şu an eminim onlar e, e, bölgedeki Orta Doğu'daki krizin daha fazla derinleşmesini istemiyorlar. Çünkü daha fazla derinleşmesi Avrupa'ya milyonlarca insan daha akın etmesi ve birçok daha yan etkilerini onları hayati düzeyde etkilemesi anlamına geliyor. Ama Avrupa'daki krizin derinleş, krizin derinleştiren temel faktörlerden, öznelerden biri Erdoğan olmasına rağmen daha önce de mevcut siyasetiyle işte Avrupa'nın birçok siyasetini e, e, olumsuz etkilemesine, Avrupa'nın değerlerini ayaklar altına almasına rağmen Erdoğan'ı idare ettiler. Oysa o karakterdeki birinin idare edilemeyeceği, yaptırımlarla e, ancak e, istenen çizgiye getirilebileceği bilindiği halde e, bu tutum gelişmedi. İşte bunu ifade etmeye çalıştım. Yine yani Almanya'nın açıklamaları iyi, başka ülkelerden iyi açıklamalar oluyor. Son gezimizde e, yani son görüşmelerde de eş genel başkanlığımızla yapılan görüşmelerde de benzeri iyi şeyler ifade edildi. Ama bunu gerçekten devindirici ya da yaptırıcı bir etkiye nasıl dönüşeceği konusunda henüz somut bir şey yok önümüzde. Ama yaklaşımları iyi diyebiliriz.
Özellikle e, bu sürecin sağlıklı ilerlemesi için e, Türkiye'de e, iktidar ve devlet üzerinde bir baskı unsuru olabilecek mi? E, özellikle Almanya devleti açısından soruyorum. Çünkü Almanya'nın tutum geliştirmesi bir anlamda Avrupa'nın, Avrupa Birliği ülkelerinin de önemli bir bölümünü ciddi anlamda etkiliyor.
E, açıkçası yani siz de ifade ettiğiniz Almanya Avrupa'nın en güçlü, en büyük her açıdan, dolayısıyla Avrupa siyasetinin belirlenmesinde belirleyici pozisyonda olan bir devlet. E, dolayısıyla yani e, Almanya demek aslında bir bakıma Avrupa demektir. E, e, onu e, Almanya'nın siyaseti Avrupa siyasetini belirliyor. Böyle bir süreçte e, madem ki e, Orta Doğu'daki o, o, orayla bağlı e, olarak dünyadaki istikrarın derinleşmesi onların aleyhinedir. O zaman e, daha etkili bir siyasetin e, söz konusu olması gerekiyor. Bence o güç var. Yani düşünebiliyor musunuz? Şu an Türkiye'nin en kırılgan, en zorda olduğu, iktidara en fazla kaybettiren, şu an e, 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 ana muhalefet partisini Türkiye'nin birinci partisi haline getiren gerçeklik e, e, son on yılda devletin savaşta ısrar etmesiyle düştüğü e, kriz halidir. E, bundan kurtulmak için öteden beri Türkiye Avrupa ile ilişki halinde bu süreçte dahi farklı isimler altında bir sürü kredi alındı. Bir sürü, yani şu an e, e, Türkiye ayakta tutan muazzam bir sermaye var e, e, hala Türkiye'de. Şimdi Avrupa aslında demokratik e, e, imkanlarını, avantajlarını e, kullanarak Türkiye'yi bu konuda daha samimi, e, ya hükümeti daha samimi davranmaya yönlendirebilecek etkiye sahiptir. E, öteden beri onlara onu söylüyoruz. Yani e, siz çok daha e, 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 işin özüne dair olmayan meselelerle ilgili e, e, kimi siyasetler geliştiriyorsunuz ama temel konularda çok daha fazla zorlanmanıza neden oluyor. E, yani demek istediğim e, Almanya'nın istemesi halinde, e, samimi olmaları halinde e, bu sürece e, pozitif katkı yapabilecek gizli güce sahipler, imkana sahipler. İşte biz de e, bu imkanın önünün al, e, e, açılması için e, diplomatik çalışmalarımıza e, daha fazla hız vermemiz gerektiği kanaatindeyiz.
Peki o diplomatik çalışmalarınızı biraz sonra konuşalım ama biraz da Türkiye'de devam eden süreçle ilgili konuşalım istiyorum. E, partinizin, DEM Parti'nin e, eş e, DEM Parti sözcüsü e, Ayşegül Doğan e, önemli bir açıklama yaptı. M Y K toplantısı devam ederken e, önümüzdeki günlerde tarihsel bir ana tanıklık edeceğiz dedi. Kamuoyunda tartışılan şeylerden de biliyoruz ki P K K'nın kongre kararına uygun bir adım atılması bekleniyor. Yani bir şekliyle bir grup gerilla e, iyi niyet göstergesi olarak e, silah bırakacak. O silah bırakmayı da tüm kamuoyunun, basının, dünyanın gözü önünde yapmaya dönük bir planlama var ama yeri, zamanı, tarihi konusunda da doğrusu çelişkiler var. Bir spekülasyona fırsat vermeyelim ama biliyoruz ki Sayın Öcalan'ın e, çağrısı dahilinde böyle bir şey de yaşanabilir.
Bu tablonun e, tüm dünyaya görünür olması hem Avrupa'yı nasıl etkiler, Avrupa'da sizin diplomatik faaliyetlerinizi nasıl etkiler, hem bu sürecin ilerlemesi açısından nasıl bir sonuç doğurur? Şundan dolayı soruyorum. Çünkü tersinden propaganda yapıp böylesi bir yaklaşımı e, Kürt hareketinin taviz vermesi ve hiçbir çözüm olmaması biçiminde değerlendiren bazı sığ görüşler de var. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl bakıyorsunuz bu meseleye?
Evet. Şimdi e, açıkçası bu süreci değerlendirirken e, tüm arkadaşlarımız, ben de onlardan biri olarak elimizden geldiğince e, hassas e, e, olmaya çalışıyoruz. E, e, bu süreci olumsuz etkileyecek bir e, söyleme sahip olmak istemiyoruz ama yani düşünün, böyle bir süreç e, başladı. Bunu devlet başlattı e, ve hemen cevap verildi. E, Ve ilk e, sembolik ve anlamlı e, mesaj e, Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'dan geldi. İlk açıklama ondan geldi. Akabinde ona bağlı e, hareket hemen bunu değerlendirdi. Bir kongrede görüştü ve çok tarihi bir karar aldı. Mesela devletin tüm imkanlarıyla, her şeyiyle, sanırım e, bu son e, e, açıklamalarından biri bu Devlet Bahçeli tarafından da ifade edilmiş. İşte kırk yıldır mevcut yöntemlerle yenemedi. Gerçekten e, e, her türlü zulme, zorbalığa, her türlü savaş, in, e, savaş ve insanlık suçuna rağmen yok edilmeyen bir gerçeklik söz konusu, bir e, özgürlük hareketi söz konusu. Buna rağmen e, ya, yani bununla bir süreç başlamış ise, dolayısıyla bir e, yenen e, yenilen ilişkisi söz konusu değil ise, e, her iki tarafın hem hassas hem karşı tarafın e, onuruna denk bir yaklaşım sergilemesi gerekiyor. E, şu ana kadar e, bu hareket, yani Kürt tarafı, Kürt siyasi hareketi Sayın Öcalan'ın da telkinleriyle çok e, önemli adımlar attı. Ama şu an kamuoyu da şunu bekliyor. Diyor, bu, bundan daha büyük adım ne olabilir? Yani elli yıldır her türlü zorbalığa rağmen yenilmeyen P K K hareketi kendini feshetti. E, ve devlet e, hala e, geçenlerde sizin e, te, e, e, kanalınızda da yayınlandı. Yani son bir hafta içerisinde binlerce saldırı olmuş. Yani bu e, anlaşılabilecek gibi değil. Böyle olunca mesela e, e, Kürt siyasi hareketi genelde Türkiye kamuoyunun hassasiyetlerini gözeterek e, açıklama yapar. Eminim Sayın Öcalan'ın iç, iç açıklaması, ilk açıklamasında da bu çok gözetilmişti. Ama bizim de bir kamuoyumuz var. E, milyonlarca insanın da duyguları var. Yani devletin de bu temelde biraz daha samimi yaklaşması gerekiyor. Şu an açıkçası şöyle bir sıkıntı da var. Halk diyor tamam, biz sonuna kadar bu harekete güveniyoruz, inanıyoruz. Ee, e, Sayın Öcalan'ı kolektif irademiz olarak görüyoruz, ulusal önderimiz olarak görüyoruz ama ya karşıda bir adım yok.
E, yani teslimiyet de atılıyor deniliyor. Yani dolayısıyla bu sürece zarar verecek her iki tarafın, e, her iki toplumun e, duygularını da hesaba katılacak bir yaklaşımın her iki tarafında e, sergilenmesi gerekiyor.
Evet.
Öyle anlaşılıyor ki yakın bir tarih içerisinde e, dediğiniz gibi ben de basından izledim, sembolik bir adım daha atılacak. Yani şimdi şunu söyleyeyim, devlet hep şunu dayatıyor: silahlarını bıraksınlar gelsinler. Yani silahlarını bırakıp geldiklerinde onları sadece cezaevi bekleyecek. Çünkü şu an bunun için e, e, yasal hukuki bir zemin henüz yaratılmış değil. O nedenle bir an önce eş genel başkanının son Avrupa turunda da ifade etti e, buradaki çevrelerle. Yani bir, bir an önce bunun yasal zeminin sağlanması gerekiyor. Yani bu insanlar Türkiye'ye gelmeleri halinde legal demokratik siyasete katılabilecekler mi mevcut durumda? Hayır. Hala e, e, Kürt hareketini temsil eden siyasi özneler cezaevinde, binlerce insan cezaevinde. Dolayısıyla bir an önce, yani bu sembolik bir şeydir, çok anlamlıdır ama hem bizim kamuoyu hem dünyada bu sürecin samimiyetine e, inanabilmesi için e, devlet tarafından daha e, somut, daha inandırıcı, daha samimi adımların at, e, atılmasını bekliyor.
Peki.
Çünkü yani yani bu şey toplanacaksa bundan daha önemli bir şey olamaz.
Evet.
Yani yaz kış demeden böyle devasa, hepimizi milyonlarca insanı etkileyen bir süreç ortadayken e, yani e, tatil matil demeden bir an önce bu komisyonun toplanması gerekiyor. Son zamanlarda hükümet tarafından, yanılmıyorsam yakın bir zamanda Cumhurbaşkanı ile de, yani Erdoğan'la da görüşülecek. Meclis Başkanı şu an kimi çabaları var, e, e, Bahçeli'nin kimi açıklamaları var ama bunlar açıklamanın ötesine artık geçmeli.
Peki.
Yani bu süreçten farklı şekilde gönül rahatlığıyla söz etmek için özüne, ruhuna denk bir yaklaşımın gelişmesi gerekiyor şüphesiz.
Peki.